Bütün Avrupa'da kutlanıyor aslında, Hareketlilik Haftası'nın sonunda kutlanan bir etkinlik. Biz de böyle kendimize bir araba yaptık ve aslında bir arabanın kapladığı alanda kaç yayanın neler yapabileceğini göstermek.
Efe.
Ya çok güzel oldu bu fotoğraf.
Arabanın arkası nerede?
Arabanın arka... Sence?
Bak burası bagaj.
Burası bagaj, eşyalarımızı koyuyoruz.
Bak bagajımız var, eşyalarımız var.
Bak bagaj, eşyalar da var orada.
Nasıl büyüdün? Ben yara bere içinde büyüdüm. Kaç tane çocuk görüyorsun şimdi sokakta yaralanabilen, düşüp kalkan? Ama sokağın davet edici bir tarafı kalmış olsaydı eğer, anneler çocuklarını sokağa salmakta tereddüt etmeseydi belki daha farklı olurdu. Tabii ki bir sürü, yani tabii ki bir sürü etmeni var ama biz en çok sokakların kamusal alanlar olduğunu ve bunların gasp edildiğini ve bize geri verilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Ya bunun tam cümlesi ne peki?
Aslında Dünya Otomobilsiz Günü diye geçiyor.
Dünya Otomobilsiz Günü. Takip etmek sokakbizim.org
Org ya da Facebook, Twitter hepsinden ulaşabilirsiniz.